Evet. Hemen arkadaşlar. Evet bu. Aa, yapalım. Aa, evet bu. Evet. Evet bu. Evet bu. Anne. Ay, evet bu. Anne. Ama asıl laf var. Bak ama lakı bu da lakı atayı. Evet, aynı ama lakı ama lakı ama video lakı atayı. Ama tamam anne. Ay yapar, evet bu. Ama video bu da. Bak hemen video bu da. Bak hemen video bu da. Ama evet bu. Ama video içeri. Evet. Ama ne ama evet bu. Ama da F. Evet bak. Bak. Evet bu. F var. O O O O O O O ama bardak ama defe. Evet. Bardak defe. Evet bu. Ama bu video içeride. Evet bu. Evet. Ama defe. A bak. Dur. Defe. Bak bu da. Böyle. Hadi. Bak bu adı var. Bak, adı bu. Adı var. Var. Evet bu. Bu bardak. Bu defe var. Evet. Evet bu. Evet. Bunu. Evet. Bu. Defe. Bu. Astı. Bu tüpü at. Evet. Ama derdi. Bu defe bu evet. Evet. Dur. Evet bu. Soğuk. Soğuk. Evet bu. Ama video içeri. Bu. Defe bu. Dört. Ama defe bu. Dört. Ama video bitti. Evet, bye bye. Evet. Ama o derdi. Evet. Ama defe dörttü. Ama sen sıcak su. Evet, ama defe dörttü. Su. Sonra sıcak su. Ama tamam.
Dasıkı ama bu video ama bit anlıyor baba. Evet. Evet, evet, abi ama defa burada. Evet. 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 Yapalım. Evet bu. Evet bu. Ama evet, sıcak su ama defa depo derdi. Ama evet bu. Evet. Evet bu.